Amed Tactical YouTube kanalındasınız. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Bugün Amedspor'un ilk transferini konuşacağız. Tarkan Serbest Amedspor'da. Kendisini az çok tanıyoruz, izleyenler biliyor zaten. Sen bilgileri önden ver istersen hocam. Boydur, yaştır. Ee, sonra artıları eksilerine geçeriz.
Hocam onu vermeden önce bizi izleyenlerden şunu hatırlatalım. Ee, kanalı beğenmelerini, bu videoyu beğenmelerini, kanala abone olmalarını bekliyoruz hepsinden. Bir de aşağıda yorumları e, sola kaydırdıkları zaman bir hype çıkacak. Bize oradan hype verirlerse bu videoyu alalım yine e, Türkiye hype listesinin en tepesine sokalım. Daha önce defalarca kez bunu yapmıştık zaten. Tarkan Serbest'e geçelim hocam. E, Tarkan Serbest e, otuz yaşını bitirdi. otuz bir yaşında. E, bir seksen dört boyunca, boyunda hem stoper mevkiinde hem de e, altı numara mevkiinde oynayan, zaman zaman e, kariyerinde sekiz numara da oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Geçen sene Kocaeli ile beraber e, şampiyon oldu biliyorsun, lig yükseldiler. Bu sene Süper Lig'de Selçuk İnan onu çok fazla tercih etmedi. Sadece büyük maçlarda ön libero olarak oynattı. Oradaki rolü de e, Galatasaray maçında Icardi'yi tutmak, işte Fenerbahçe maçında e, Talisca'yı tutmak tarzındaydı. Kocaeli'den önce de yine Göztepe ile lig, yük-, e, lig yükseldiğini biliyoruz. Orada da üçlü savunmanın e, sağ stoperi ya da orta stoperi olarak görev almış olan e, bir oyuncu. E, bunlar kitabi bilgilerdi. E, ben sana bırakayım bundan sonrasını.
Aslında hocam şöyle başlayabiliriz. Bir e, şampiyonluk kadrosunda bulunması gereken oyunculardan biri. Rotasyon e, konusunda güçlendiren bir isim. E, doğru bir transfer olup olmadığını yayının sonlarında konuşacağız ama e, artılarından başlayalım. Adım adım gideceğiz. Ben sözü sana e, bırakacağım. E, oyunu yani artıları konusunda oyun kurulumuna katkı e, benim için çok önemli. Tarkan'ı izlediğimde çok önemli olduğunu gördüm. Özellikle geriden oyun kurulumuna yaptığı katkı ile öne çıkıyor bence. Ayağı tertemiz ve karar verme kalitesi yüksek bir oyuncu bence. Bu profili bize sunuyor. Amedspor savunma hattında eksik görülen e, oyun kuran stoper kısmında bence e, ihtiyacı doğrudan karşılayabilecek nitelikte. E, özellikle Uğur Adem sonrası Amedspor'un e, Kahraman'la e, birazcık da olsa doldurduğu yeri bence üst seviyeye taşıyacak. Oyun aklı ve karar verme konusunda baskı altında sakin kalabiliyor.
E, çok soğukkanlı bir oyuncu. Gereksiz temaslardan, e, topu fazla dürtmekten kaçınıyor. Oyun kur-, kurarken e, oyuna hızlı bir e, şekil veriyor, akışkanlık veriyor. Doğru zamanda oynama konusunda istikrarlı bence. Yine benim için çok önemli olan risk kontrol dengesini iyi kuruyor. E, burada hocanın vereceği rolleri de e, göreceğiz. Tarkan'la birlikte bu risk kontrol dengesi nasıl kurulacağına ve bakacağız. Pas kalitesine bakacak olursak e, tek pasla, yani tek pasla dediğimiz ya da en fazla kontrol tek pasla dediğimiz oyunu yönlendirme konusunda oldukça başarılı olduğunu gördüm. İkinci kontrol sonrası hızlı çözüm üretebiliyor. Top ona gelmeden e, opsiyonu görüp o pası atabiliyor. Ya da pası attıktan sonra hemen opsiyon olabilecek bir şekilde e, konumlanıyor. Bu aslında altı oynaması, sekiz oynamasının nedeni biraz da bu. E, konumlanmayı bildiği için, pas opsiyonu olmayı bildiği için. E, bir de şunu belirtelim. Hatlar arasında bağlantı kuruyor. Takımın çıkışlarını kolaylaştırıyor. Bu cümle benim için kritik. Yani Amedspor'da e, ikinci devrede bence oyun kurmak daha önemli olacaktır. Çünkü şampiyonluk e, şampiyonluğa en önemli adaysın artık ve oyun kurabilen bir takım olmalısın. Sana karşı derin bloklar kurulacak. Buna e, birinci bölgeden başlamalısın çözümler üretmeye. Bir de şunu söyleyelim, sana sözü şöyle bırakacağım artılarını bitirip. Orta mesafe paslarda isabet oranı yüksek. Bu aslında ne demek? Biraz oyun yönünü değiştirme özelliği demek bizim için. E, bu çok önemli olacak. Diagonal pas dediğimiz e, çapraz topları özellikle iyi yapıyor. Kahraman da iyi yapıyor ama e, Tarkan biraz daha temiz e, bir şekilde yapıyor bunu. Artıları aslında bunlardı. Özet geçecek olursak oyun kurulumuna katkı, oyun aklı, karar verme ve pas kalitesi e, bize katacağı artılar. Hocam e, ben sana bırakayım burada sözü.
Hocam ben de bu artıların hepsine katılıyorum gerçekten. Ee, zaten orta saha orijinli bir oyuncu olduğu için bu oyun kurulum, yani özellikle T F F bir standartında, e, geriye gelince, stoper oynamaya başlayınca bu avantajlarını çok net bir şekilde, e, kullanan bir oyuncu haline gelmiş. Şu orta mesafeli uzun toplardan bahsettim. Özellikle bek arkasına attığı uzun toplar, e, ve hazırlıksız yakalayarak genellikle boşluğu çok iyi görerek attığı paslar, e, gerçekten etkileyici o konuda. Ben bir artısından da şöyle bahsetmek istiyorum. Şimdi, e, bu çok yadsınan bir konu oluyor genelde ama, e, takım geçmişine baktığımız zaman Kocaeli ve Göztepe gibi bundan önceki takımlarını görüyoruz. Camia takımları, e, aynı Amedspor'da olduğu gibi eleştirinin çok yüksek olduğu, tribünlerin baskısının çok yüksek olduğu iki kulüpten bahsediyoruz. Bu iki kulüple de bir üst lige çıkmayı, e, başarabilen bir oyuncudan bahsediyoruz. Rol alıp, e, o takımlarda. E, o yüzden bu önemli bir şey. E, çünkü şampiyon, hani neden ayaklarının önemli olmasını burada, e, ön plana koyduk? Çünkü şampiyonluğa oynayan takımlar topa daha fazla sahip olan takımlardır.
E, daha yaratıcı, defansta bile daha yaratıcı oyuncular. İster sadece, e, uzun boylu bir stoper oraya koyup gelene kafa vursun mantığı e, maalesef günümüz futbolunda stoper anlamında işlemiyor. Bence, e, bu camia takımı geçmişi de, e, Tarkan açısından önemli. Çünkü, e, önemli maçlara çıktığı zaman ayaklarının titremeyeceği anlamına geliyor bu. Bu maçlara daha önce çok defa çıktığı anlamına geliyor. E, bu yönden olumlu, istersen olumlu, e, taraflardan olumsuz taraflara bir geçelim.
Hocam istersen sen oradan başla, ben sana katkı sunayım.
Tamam, e, şuradan aslında, e, başlamak istiyorum. Şimdi bir tablo oluşturdum, e, SofaScore'dan aldığım verilerle. E, burada Mehmet Yeşil'in, Uğur Adem'in ve Kahraman'ın bu seneki, e, performansları, Tarkan'ın da geçen seneki performansı var. Çünkü T F bir kıyaslamak istedim orada. Şimdi şöyle bir şey görüyoruz hocam. Mehmet Yeşil'de mesela pas arası maç başı iki nokta üç, e, Uğur Adem'de bir buçuk, Kahraman'da bir nokta yedi. Top çalmalar yine birin üstünde diğer oyuncularda ama Tarkan'da hep bunlar daha düşük olduğunu. Tehlike engelleme mesela, e, hep böyle, e, aktif işlerde, proaktif işlerde, e, Mehmet Yeşil'in mesela ne kadar yüksek istatistiklere ulaştığını görüyoruz. Ama bu proaktif işlerde aynı durumda Tarkan'ın çok düşük, e, sayılarda kaldığını görüyoruz. Bu senin ilk bahsettiğin sakinlik, e, temassızlık durumu, e, daha doğrusu birazcık aklıyla hareket etme durumu, e, oyun kurulumunda biraz olumlu işlerken, e, savunma konusunda, e, bazı temel eksiklikleri var. Bu temel eksikliklerin en büyüğü de bence, e, şimdi savunma oyuncusunu istatistikler üzerinden eleştirmek, e, çok doğru bir, e, tavır değil ama sahada gördüğümüzle istatistik eşleşiyorsa bu bizim için güzel bir veri haline dönüşüyor. Burada da tam öyle bir durum var. Tarkan maalesef, e, temassız bir, e, oyuncu. Yani çok fazla ikili mücadeleye girdiğini, e, göremiyoruz. Hatta şunu söyleyeyim, zeminde kazanılan ikili mücadelesi yüzde kırk dörtlerde. Bu bir savunma oyuncusu için çok düşük bir, e, sayı aslında. Çünkü mesela, e, Mehmet Yeşil hem kendisinden neredeyse iki buçuk kat daha fazla ikili mücadeleye girmiş ve yüzde altmış üçle bu mücadeleleri kazanmış. İşte Uğur Adem kendisinin iki katı, Kahraman kendisinin iki katı, e, ikili mücadeleye giren bir oyuncu. Yani biz Tarkan'ı sahada gördüğümüz zaman omuz omuza çarpışan bir defans oyuncusu, Mehmet Yeşil tarzı bir defans oyuncusu görmeyeceğiz. Tam Mehmet Yeşil'in zıttı bir oyuncu göreceğiz aslında. Bu bir stoper tandemi için bence zaten olması gereken şey. Çünkü aynı tip oyunculardan oluşmaması gerekiyor stoper tandeminin. Ee, mesela Pique Puyol bu konuda böyle akla gelebilen, e, efsane ikililerden biri diyebiliriz. İşte burada bu verilere baktığımız zaman gördüğümüz, saha içinde de bizim gördüğümüz, e, hava toplarında bir, e, sıkıntı yaşıyor. bir seksen dört boyu var. Kahramanla aynı boydalar. E, ya bir seksen beş bareminin üstü olması gerekir genelde stoperlerde aranan özellikler. Hatta modern futbolda artık bir doksanın üstü aranıyor, e, boy kriteri. E, burada sıçrama yönünden bir sıkıntı yaşadığını söyleyebilirim Tarkan'ın. Çünkü, e, Tarkan'ın en büyük eksikliği belki de yavaş ve hantal bir oyuncuya dönüşmüş olması. E, benim şu an söyleyeceğim eksiklikler hocam bunlar.
Yani istersen şöyle yapayım ben. Ee, yani eksileri konusunda tamamen bir özet geçeyim seninle birlikte, senin katkılarınla birlikte. Şöyle eksileri konusunda ben e, şuna odaklandım hep. Savunma davranışlarım ve fiziksel yeterlilik. Ayrıca ikisinin bitişik hali olan topsuz oyun. Yani şimdi sen bahsettin. E, ikili mücadele kısmından bahsettin. Bence Tarkan zaten ikili mücadeleye yeterince hazırlanmıyor. E, çoğu pozisyonda temas almaktan kaçınacak şekilde e, temas, ya şunu söylemeye çalışıyorum aslında. Temas yapmayacak şekilde pozisyon almaya çalışıyor. Zaten oradan kurtarmaya çalışıyor kendisini. Yani şunu istiyor. Bir kişi hamle yapsın, ben onu boşalttığı alanı kontrol edeyim. Ya da hatta ikinci kişi de olmuyor. Gidecek iki, ikinci kişi de olmuyor. Üçüncü kişi belki. Yani o kadar e, müdahale konusunda sıkıntılı. Rakibi bozma, rahatsız etme konusunda çok zayıf. E, pres sonrası baskıyı sürdüremiyor. Bu e, bunun şunu getiriyor sonucunda. Top kapma girişimleri çok sınırlı. Yani müdahale cesareti dediğimiz o Mehmet Yeşil'deki müdahale cesareti o kadar düşük ki zaten senin bahsettiğin gibi Mehmet Yeşil'in e, zıttı bir profil. Şunu da şu da oluyor. Aslında benim hoşlanmadığım e, sorun ya da konu şu: kolay çalım yiyebiliyor. Çünkü zaten ikili mücadeleye hazırlanmadığı için vücudu terste yakalanabiliyor aniden. Özellikle birebirlerde ayakta kalma problemi var. Bu bence büyük.
Mesela burada şunu ekleyeyim. Şimdi, e, istatistiklere bakıp kolay çalım yiyor ama en az çalım yiyen gözüküyor burada diyebilir arkadaşlar. Şunu düşünün. Diğerlerinden daha az müdahale yapıp, çok daha az müdahale yapıp diğerleri kadar çalım yiyor. Yani bu oransal olarak baktığımız zaman çalım yemesinin, o yüzden istatistikleri biraz doğru okumak gerekiyor. Çalım yemesinin yüksek olan, e, bir oyuncu olduğunu gösteriyor bu bize.
Ya aslında ben e, sayıları almıştım. Müc- ikili mücadele konusunda e, Mehmet Yeşil yirmi tane mücadeleye giriyorsa e, Tarkan en fazla yedi, en fazla yedi. Yani yedi mücadele, ikili mücadeleye giriyor. Bu yüzden senin de gerçekten o e, katkıyı yapman önemliydi. Bir tamamlayıcı oldu benim için. E, topsuz oyun ve pozisyon alma konusundaysa e, yine eksiklikleri olan bir e, kısım. Topsuz alanda e, konsantrasyon dalgalan, dalgalanmaları dediğimiz şey çok belirgin olarak gözüküyor. Hem Kocaeli e, maçlarında Talisca'yı, Icardi'yi zorlayamaması. Yani Icardi'yi o fiziksellikle yakalamışsın, oynatmaman gerekiyor. Talisca en rahat maçlarını oynuyor mesela. Bu e, bence önemli bir şey sunuyor bize. E, yani aslında Selçuk Şah, Selçuk İnan'ın verdiği rolleri de yeterince yerine getiremiyor bu konuda. Savunma çizgisini organize etmeye çalışıyor bazen. Ancak e, disiplinli değil bence. Senkron kalma konusunda aksaklıklar yaşıyor. Arkadaşlarına da bunu yaşatıyor. Şunu gördüm ben. Karşılama savunması dediğimiz şey var ya, o oyunun bir fazı var. Karşılama savunması. Buna çok fazla yaslanıyor. Risk almadan geriye çekilerek gölge savunması yapıyor. Şunu diyebiliriz. Mehmet Yeşil ve Kahraman da e, Ümraniye maçlarında olsun, bizim son iki üç maçımızda olsun biraz daha geriye kaçarak savunuyorlar. Ancak gölge savunması yapmıyorlar. E, müdahale konusunda e, çekinmiyorlar. Ancak hem geriye çekiliyor Kara, e, Tarkan hem de gölge savunması yapıyor. Bu bizim için çok tehlikeli. Ee, özellikle bize karşı şey var ya, Servet Çetin'in e, bizim dönemimizde iç saha maçlarında buraya gelen herkes geçiş oyunu oynuyor diyordu. Yine öyle bir devre ara, devre geçirebiliriz. Geçiş oynayan takımlar bize karşı etkili olabilir bu konuda. Ancak dediğimiz gibi e, Tarkan e, bir üçlü stoperinde orta o, ortada oynayabilir. Ama sağındaki oyuncu onun açıklarını kapatması gerekiyor. Solundaki oyuncu onun açıklarını kapatması gerekiyor. Sık sık Tarkan'ın kademelerini halletmesi gereken iki stopere ihtiyacımız olacak. Eğer tamamlayıcı stoperler transfer edersek Tarkan bence oyun kurma konusunda Amedspor'u e, ön bölgelere üst seviye taşıyabilir. Benim için sorun olmaz e, bu. Ancak yanında Kahraman oynayacaksa Tarkan'ın bence büyük sorun bu Amedspor için. E, Atakan ismi geçiyor. Atakan oynayacaksa yine sorun olacağını ben düşünmüyorum. Ancak dediğim gibi tamamlayıcı transferlere ihtiyacımız olacak. Şuradan devam edeyim. E, rakip koşuları zamanında takip etmiyor e, bence.
Evet.
Yani bu sekansları çok görüyoruz maçlarda. Bir de e, senin bahsettiğin gibi yavaş, genel temposu düşük. Bu arada yorulmuyor. E, yorulduğunu söyleyemeyiz. Çünkü e, o tempoyu katmıyor oyuna hiçbir zaman. E, dönüşlerde ve yön, yön değişimlerinde zorluk e, yaşadığını mesela söyleyebiliriz ama ben bunu söyleme taraftarı değilim. Çünkü dönüşlerde hızlı bir dönüş yapmıyor ya da yön değişimlerinde hızlı bir dönüş yapmıyor, yıpratmıyor kendisini. Ben bu yüzden zaten ilk açıklandığında Twitter'da şöyle bir tweet atmıştım. Yeni prensimiz diye. Aslında buradan e, söylemiştim. Prens bu. Aslında bu prensi iyi bir prens yapabiliriz. Etrafını e, döşeyerek, iyi bir kadro mühendisliği yaparak. Çünkü ihtiyacımız olan bir profil gerçekten. Bunu Kahraman'la yapabilirdik. Kahraman özgüven sorunu yaşıyor. Tarkan da Tarkan her şeyi halletmiş bu konuda, oyun kurma konusunda. Bu yüzden ihtiyacımız olan bir profil olduğunu söylememiz gerekiyor. Ben, takımda prensler olur. Yani şampiyonluk e, takımında prensler olur. Tarkan da bunlardan biri olacak. Çeviklik eksikliği nedeniyle yine, yine geniş alan savunmalarında zorlanabiliriz. Bu konuda katkı almayabiliriz. E, tempolu oyunlarda savunma arkasına koşular kısmında yine ciddi tehditler e, gösteriyor bize Tarkan. E, eksik yakalanırsak yine. E, bir de takım yapısına etki konusunda ben bir şeyler söylemek istiyorum. Bu bek stoper arası dediğimiz boşluklar var ya, e, oraya Moreno gibi biri tarafından yakalanırsa mesela Tarkan ve yanındaki Zuzek ismi geçiyor. Zaaf oluşturma riski çok yüksek mesela bu konuda. E, rakipler bu kanalı hedefleyerek ceza sahasına girişler bulabilir net bir şekilde. İkili mücadele eksikliği savunma hattının psikolojik direncini düşürebilir. Ben yine e, bunun takımın yapısına etkisini düşünüyorum. Benim yani eksiklikleri konusunda söyleyebilecekleri, söyleyebileceklerim bu kadar. E, uzattım e, biraz ama bunları söylemem gerekiyordu. E, şuraya geçebiliriz. E, şu an kaçıncı dakikadayız? Görebiliyor musun hocam?
on altıncı dakikadayız şu an. Bir, bir yirmiye tamamlayıp bırakalım.
Tamam, o zaman son beş dakikada e, Amedspor için doğru mu yanlış mı kısmına geçebiliriz ya da e, Amedspor tamam.
Evet. Öyle yapalım. Amedspor'da doğru mu yanlış mı kısmına geçelim. Ya şöyle, e, bahsettiğin roller çok önemli olacak gibi duruyor öncelikle. Şimdi ben, e, Tarkan'ın bir, e, Tarkan tarzı bir oyuncunun ihtiyaç olduğunu düşünüyorum açıkçası. Defansta topu, e, iyi çıkartan bir oyuncu, e, olması gerekiyor. Kocaelispor geçen sene Tarkan'la şampiyon olurken Tarkan'ın, özellikle Kocaelispor'un ilk beş altı haftasını izleyin, e, maç özetlerini. Tarkan'ın bir sürü hatası var gollerde. Onu söylemek lazım. Savunmacılığı bence iyi olan bir oyuncu değil. Zaten bunu çok uzun uzun anlattık. Ee, ama ben Tarkan'ı bir rotasyon parçası olarak, e, atıyorum, e, bir Çorum deplasmanındasın, Erzurum deplasmanındasın. Son otuz dakika, e, öndeyken oyunu tutmak için, e, ya da içeride seni rahatlatacak durumda bir sakatlık, kaza belada, e, işte oraya Celal'i atacağına, Koyate gibi bir oyuncuyu atacağına en azından ne vereceğini bildiğin bir oyuncu. Ben rotasyon hamlesi olarak düşünülüyorsa eğer, e, iyi bir rotasyon parçası olduğunu düşünüyorum. Ama taraftarın beklentisi, e, bir defans oyuncusundan az çok tahmin edebiliyorum. Taraftarın eğer ilk on birde görürse çok fazla tutacağı bir oyuncu olduğunu, e, düşünmüyorum açıkçası. E, ben ilk on bir olarak da çok yeterli olacağını düşünmüyorum şu kurguda.
E, çünkü Sinan Hoca'nın da çok fazla bir oyun kurma sevdası olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Mesela, e, Ertuğrul Sağlam geçen sene, e, Kocaeli'de ilk başlarda bunu çok denemişti. Oyun kurulumuna önem veren bir hocaydı. E, o yüzden ben, e, açıkçası gerekli bir personel olarak düşünüyorum. E, aman aman bir transfer olarak düşünmüyorum. Ama katkı alacağımızı da düşünüyorum. Yani bir rotasyon oyuncusu tarif ettim herhalde. E, ben böyle sözlerime, e, son vereyim hocam.
Yani şöyle, ben şöyle düşünüyorum. Yine rotasyon konusunda bence çok önemli bir isim kattığımızı düşünüyorum. Genel itibariyle doğru transfer diyebilirim kendi adıma. Ancak e, taraftar e, taraftarın sevmeyeceği bir e, oyuncu da olabilir. Yani belki bana göre, sana göre, oyun anlayışlarımıza göre iyi olabilir. Yani ben e, savunmadan mesela Mehmet Yeşil yerine Mehmet Yeşil'in teknik kapasitesini düşündüğümde Tarkan'ı çok isterim. Yani Tarkan'ı çok isterim. Üçlü de ortada Tarkan'ı isterim mesela ama e, dörtlü oynayacaksak Tarkan bize sorun yaşatır. E, böyle şeyler de var. Zaten Sinan Kaloğlu dörtlü oynayabiliyor, üçlü oynayabiliyor. Tarkan her türlü e, doğru bir hamle gibi geliyor bana. Yani tabii ki geriden oyun kurulumundaki e, etkinlikleri beni cezbediyor olabilir. Ama savunma konusunda taraftardan da şunu istiyorum. E, yani Kahraman'ın iyi hali diyemeyiz savunma konusunda. Kahraman da o kadar iyi değil ama e, yine Kahraman'ın bir müdahale cesareti var. Bu müdahale cesareti kısmını özellikle kullanıyorum. Tarkan bunu hiç yapmıyor ama oyun aklı ortaya koy- koyabiliyor. Bence bizim ihtiyacımız olan şey de bu ligde artık biraz da oyun aklı. Mesela bir deplasmanda yoğun baskı altında oyun kurabilmemiz gerekiyor. Yani dandun vurmayacağız herhalde. Böyle düşünüyorum ben Sinan Kaloğlu. Tamam.
Yani hocam şunu da ekleyeyim orada hemen mesela, e, bahsettiğin nokta yine verilerin en altında top kaybı verisi var. Diğer oyuncular yaklaşık on top kaybı yaparken Tarkan beş top kaybı yapıyor. E, bu da, e, beş atak topun daha fazla sende olması demek aslında, e, baktığın zaman. Tarkan'ı en net öze-, e, özetleyen istatistiklerden biri bu olabilir.
Yani bir de şöyle bir şey var hocam. Mesela diyelim ki baskı yiyorsun. Tarkan merkezden çıkaracağı topla savunma arkasına Moreno'yu koşturabiliyor. Ancak mesela onu bu bu pası Mehmet Yeşil attığında nereye gittiğini bilmiyoruz. Ama Tarkan nereye göndereceğini biliyor. Çünkü önceden bunu düşünebiliyor. Çevre kontrolü iyi olduğu için çevre kontrolü mecburen iyi. Çünkü topu kaybetme riski yok. Yetişemeyecek o topa çünkü. Mesela Poco topu kaybettiğinde yetişeceğini bildiği için e, biraz daha rahat davranıyor ama Tarkan topu kaybetmemeliyim e, refleksiyle hareket ediyor. Bir de şu var.
E, yayının başlarında bahsettim ya, risk kontrol dengesi açısından Amedspor kadrosunun dengeye ihtiyacı var. Bizim kadromuz dengeli bir kadroya dönüşmek zorunda. Fernando yerine Gian bile girdiğinde dengeli olduğunu gördük. E, Mehmet Yeşil yerine Tarkan girdiğinde dengeli olacağını görüyoruz. Yani dediğim gibi Tarkan önemli bir hamle bence. E, eksik yönlerini de saydık, artılarını da saydık. Ama Kahraman'ın yanında, yöresinde iyi oyuncular olması gerekiyor savunma anlamında. Atakan ismi öne çıkıyor. Atakan ismine e, yönelebiliriz. E, iyi bir e, oyuncu olduğunu düşünüyoruz. E, yani ama dediğim gibi e, yanında yöresinde iyi oyuncular olursa Tarkan bu takıma önemli katkılar sunar. Bir de bir buçuk e, yıl sözleşmesi var ama ben seneye Süper Lig'de kullanabileceğimizi düşünmüyorum. Yine büyük ihtimalle bir e, talibi olur T F F birincilikten.
Evet, ya işin güzel yanı o zaten.
Oraya satarız diye düşünüyorum.
Ee, bizde de şampiyon olup çıkarsa bir üste, e, tekrardan T F bire satışı, sözleşmesini mesela, e, Kocaeli'den de ayrılırken sözleşme konusunda sıkıntı çıkartmadan, e, sözleşme feshine giden bir oyuncu karakteri de var. Onu da söyleyelim. Ben şunu da söyleyeyim. Ben şeyi de çok önemserim. E, geldiği takımdaki taraftar ne düşünüyor? Ayrılık mesajlarının altına bakarım genelde kulüplerin paylaştığı. Tarkan'la ilgili genellikle sessiz, sakin, işinde gücünde, karakterli bir yapısının olduğundan. E, hatta şunu bekliyordum ben, hani, e, Kocaeli'nden Amed'e geliyor sonuç olarak, hain, nasıl gittim vesaire gibi hakaretler, e, bekliyordum. E, öyle de yapmamışlar. Şaşırdım mesela. Gayet başarılar dilemişler, etmişler. E, orası da beni şaşırttı. Yani taraftarın bu kadar teşekkür edip göndermesi. O yüzden ben de son olarak hocam rotasyon için iyi bir hamle diyeyim. E, hocam videoyu beğenmeyi tekrardan hatırlatıyorum. Kanala abone olmayı, e, transfer dönemi boyunca transfer analizlerimiz, e, gelecek. E, çok fazla video çekeceğiz gibi duruyor. O yüzden kanala abone olmayı, özellikle, e, bu, e, çan işaretine basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımız her yüklendiğinde, her canlı yayına girdiğimizde haberdar olabilirsiniz, e, diyeyim. Var mı hocam eklemek istediğim bir şey?
Hocam sana teşekkür ediyorum. Gerçekten keyif aldım e, bu analizde. E, şunu da ben hatırlatmak istiyorum. Biz en az altı yedi maç izliyoruz. altı yedi maçı doksan dakikada çarptığımızda ne kadar vakit olduğunu arkadaşlar görebilir. Bu emeğin karşılığını gerçekten almak isteriz. E, yani bir muhatabımızın olduğunu görmek bizim hoşumuza gidiyor. Yorumlarda ben e, yorumlar istiyorum Tarkan Serbest'le ilgili. Bunları okumaya çalışacağım.
O zaman herkese iyi günler dileyelim. Görüşmek üzere.